Evet, gördüğünüz gibi bugün de bir saraydayım. Bugünkü geldiğim sarayın adı Changdeokgung Sarayı. Ben buraya kışın gelmiştim, Aralık ayında gelmiştim. Çok soğuktu. Ee, buranın gizli bahçesi var. Benim çok merak ettiğim yerlerden biri. Çünkü ben beş sene önce gelmiştim. Bayılmıştım. Şimdi, e, tekrar bir daha gideceğim. O güzelliği göreceğim. Nostalji yaşayacağım. Bugün çok kalabalık. O zaman geldiğimde kışın çok kimse yoktu. Rahat rahat geziyorduk. Şimdi sürekli fotonun ya da videoya hani insanlar yansımasın diye de çabalıyorum. E, çok hoşlanmayabilirler bu durumda. Ama bu sefer biraz zor olacak. Mecbur kadraja girecekler galiba. Evet, sarayı gezdim. E, şimdi Secret Garden, gizli bahçeyi bekliyorum saatini. ikide, e, giriş başlayacak. Şu anda bir otuz sekiz. E, şöyle etrafıma şöyle bakıyorsunuz değil mi? İşte ben kışın geldiğimde buralar böyle güzel değildi ya. Şimdi gerçekten çok iç açıcı oluyor gezmek. Ama sıcak, acayip sıcak bugün hava. Ben bu kadar sıcak beklemiyordum. Özellikle çok sıcakları bırakmak istemiyorum. Çünkü Kore'de daha önce de ben söylemiştim. Nem çok fazla. Çok fazla olduğu için de gezmek de bir yerden sonra eziyet oluyor. O nedenle böyle çok Haziran'ı bulmadan böyle sarayları falan gezeyim istiyordum tekrar. E, çünkü ben gezmediğim bir sürü saray kalmıştı. Ve kışın gezmek de eliniz buz tutup da gezmek biraz, e, zor oluyordu. Şimdi daha tadına vara vara bakı-, bakıyorsunuz. Bir de çektiğiniz fotoların güzelliği de başka oluyor. Çünkü doğa canlanmış oluyor. Şimdi şu gördüğünüz benim mesela kışın çektiğim fotoğraflar var. Ee, şimdi bu kıyaslarsanız bu harika ya. Allah çok güzel.
Really, truly. Şöyle ilk sarayımızı görüyoruz.
Really, truly. Really, truly. Really, truly.